Ya benim bir tarafıma kafası kesin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya. Bir yarasın o ya. Hadi bir ne boğuştur benim baş. <laughs> ya hadi Delidir başımıza beladır ya. Oğlum benim başımın altına geldim. Dur gel dur. <laughs> ne yapayım? Artık durdun arabayı ya. Tamam da ben ne yapmışım? Sıkıştırmış beni ya. Ya Allah Muhammed için ya. Ya bu Tamam dur dur bak. dur dur onu göndereyim bak. Dur ya. Bak şimdi göndereyim onu. Dur ya ayıptır ya adam. Götü gönderdim bak. bak. Gitti. E ya gene çıktı gene. geri gönderdim. Ya bunu bağla bağla. Ateca. <laughs> ya Rabbi. İp yok oğlum ip. Ya birinden Allah Allah Mehmet için benim bir tarafıma ben kafa vuracak. Al da ya. Çocuğu değil ya. Atacan kurbana bana yokum yok mu öyle yok? Dur oğlum dur. Ya vallahi hiç at o. Ya sen benim bak. Dur az dur. Ya ne az adam adama dedik bağla biri gelsin ya. Tamam. Ben uğraşamam ya.